Hepinize merhaba. Beni bir tanıyorsunuz zaten. Bir önceki videomda görmüşsünüzdür, tanıyorsunuzdur. Tanımıyorsanız da göstermeyeceğim. Öğretmen valla. Tutaydınız kardeşim, ne yapayım ya? Ay neyse. Ne oldu oğlum? Anne benim dişim sallanıyor. Dur aç ağzını oğlum. A de. A. Ay yüzüm karardı. Şortuyu düzelteyim. Hah da. Görüyor musunuz ya? Evet çocuklar, iyi misiniz? Hepiniz, hepiniz sağlamsınız değil mi? İyi, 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 iyi. Ay sen or siz ikiniz sallanıyor gibisiniz ya. Sanki sallanıyorsunuz oğlum siz. Yollar bunu. Sizi öldüreyim lan. Benim taklidimi yapmıştı orada.